500 metrekare arsa üzerinde. Bahçeli, denize 5 dakika uzaklıkta, yüzme havuzlu. Didim Yeşilkent. Tam müstakil.
Premiumbeat.com.
Ultra lüks villa.
Premiumbeat.com.
6+1.
Premiumbeat.com.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Premiumbeat.com.
Emlak danışmanınız Meral Kahraman.
Premiumbeat.com.
0553 353 69 65. Ultra lüks villa.
Premiumbeat.com.
Turizmin kalbinin attığı yer olan Didim'de size özel havuzlu villalara sahip olun.
Bilgi ve sunum için, +90 553 353 69 65.